Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney Mumoğlu. Ee, beni Güney Mumoğlu kanalımdan e, tanıyanlar var arkadaşlar. Bir önceki videomda bunları nasıl topladığımla alakalı bir video paylaşmıştım sizinle. Şimdi de e, onları ne tür bir bakım uyguladığımı göstereceğim sizlere. Nasıl onları e, farklı yerlerine alacağım. Bakın bu şekilde fırça gibi gerçekten e, kökler salmışlar. Onları şimdi bu saksımıza alacağız. Bunlar saksı dibinden topladıklarım arkadaşlar. Saksı dibinde yatırıyordum. Birçok arkadaşımız işte yapraktan olmuyor diyorlar. Bakın bunlar kendi saksılarının diplerine düşmüşler resmen. Ve bu şekilde çok güzel, çok sağlıklı, çok formda yavrular vermişler. Bakın köklerini görebiliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok sağlıklılar. Arkadaşlar bu benim bebek kanalım. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar videolarımda bazen sesler çıkıyor. E, komşularımız tadilat yapıyor. Bunun için sizden e, özür diliyorum. Ama birçok arkadaşımız e, seslendirme yapmadan kendi sesinle olduğu gibi paylaşırsan daha çok seviniriz diyorlardı. Ve birçok arkadaşımız da benden farklı videolar istiyor. İşte bitki çiçeklerle alakalı. Biliyorsunuz ilkbahara geçtik ve artık saksı değişimi, çiçek bakımlarına başlıyorum. O yüzden bu yeni kanalımda full olarak her gün günlük olarak video atmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz Güney Mumoğlu kanalım da var ve o kanalımda da e, geri dönüşüm projeleri gerçekleştiriyorum ve o da gerçekten çok zaman alıyor. Bakın bu şekilde ölmüş yaprakları düştü. Bunları kesinlikle yani farklı yerlere almak zorundaydık. Bakın bu da bir önceki videomda ekmiş olduğum farklı bir sukulent türü. Arkadaşlar çok yağmur ve rüzgar olduğu için genelde etiketlerinin çoğu düştü. Ama ben gene onları tabii ki de bulabilirim. E, hepsini not almışım. Çok güzel gerçekten kökler yapmışlar. E, bunların gelişmiş hallerini sizinle en yakın zamanda paylaşacağım. E, bunlar ilkbaharla beraber gerçekten çok güzel ve değişik formlar alacaklar. Size bunların e, tüm gelişmiş hallerini paylaşacağım sizinle. Bu kanalımda yoğunluk olarak bitki olacağı için günübirlik video atmayı düşünüyorum. Özellikle şu ara kanalım yeni olduğu için hepinizin desteğine ihtiyacım var. Bakın birçoğu bu şekilde kök vermiş ama bebek vermemiş. Birçoğu da tabii ki bebek vermiş, kök vermemiş. Bu şekilde olabiliyor. Bakın birçoğu da bu şekilde şu ölmüş yaprakları ayırabilirsiniz.
Bakın ne kadar güzel formlar almışlar arkadaşlar. Ben bunları yeni almış olduğum türlerden e, diplerine yedekleme amacıyla yaprak yatırmıştım her bir çiçekten birkaç tane. Bazıları da rüzgardan kendi düşmüştü. Onlar köklendi. Bu şekilde bebekler verdiler arkadaşlar. O yüzden onları şimdi farklı yerlerine alıyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istediğim, birçok arkadaşımız yapraktan üretiminin olmadığını söylüyor. Arkadaşlar bakın hiçbir şey yapmamışım. Sadece bu şekilde yaprakları e, saksı dibine yatırdığım halde birçoğu da kendi düşmüş dediğim gibi. Kendiliğinden bakın çok güzel yavrular vermiş. Bakın birçoğu sadece minnacık bir kök vermiş. Bakın çok güzel formdalar arkadaşlar gerçekten. Harika form alıyorlar. Yani üretimi de bakımı da çok kolay. Ama şöyle bir şey de var. Bazı türler bu kadar çabuk büyümeyebiliyor arkadaşlar. Bu olmadığı anlamına gelmiyor. Ama e, türünden dolayı farklı şekilde kök veriyor olabilir. Farklı büyümeler gösterebiliyorlar. Hepsi aynı şekilde değil tabii ki de. Yani bunu da buradan söyleyeyim. E, toplu cevap vermiş olurum bu şekilde. Arkadaşlar umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. E, benden istediğiniz herhangi bir video, bir paylaşım olursa e, benimle paylaşabilirsiniz tabii ki. Arkadaşlar bebekken ayırt etmek gerçekten biraz zor oluyor. Ama biraz büyüdüklerinde nasıl form aldıklarını, ne tür e, şekle girdiklerini gördükten sonra tabii ki de daha kolay oluyor, öyle diyeyim. Şunlar biraz daha büyük yapraklı. Arkadaşlar ben genelde sağlıklı olan yaprakları daha sonra tekrar onlardan bebek elde edebiliyorum. Bunun kökü var. Bakın ne kadar sağlıklı kökler vermiş arkadaşlar. Şunu şuraya dikmek istiyorum ben. Aşırı rüzgar, yağmur olduğu için dolayısıyla birçok türümüzün etiketi düşmüş. Ama ben bazı yerlere not aldığım için oradan bulabileceğime inanıyorum. Köksüz olanları farklı bir viyole almak istiyorum ben. Bakın bu da variegata olanından, şu türden. Onu da şuraya ekiyorum. Ve çok güzel türler vermiş. Arkadaşlar bakın bu variegata olan tür e, gerçekten geçen yıldan, e, yani geçen yıl dediğim sonbaharda yapraktan yatırdığım olan bir türdü bu. E, şimdi ilkbaharla beraber e, ne kadar gelişeceğini göreceksiniz. Ama bazı türler, mesela bu türler daha hızlı büyüyecek. Onu söyleyeyim sizlere. Zaten sizinle paylaşacağımı söylüyorum.
Bakın mesela bunun aslında şu yaprağını alsak fena olmayacak. Çünkü çürümüş bir yaprak bu. Ve bebeğe zarar verebilir, mantarlar oluşabilir. Bu şekilde. Umarım videolarımdan sıkılmıyorsunuzdur. Bakın rengin güzelliğini görebiliyor musunuz? Bu da bu türden arkadaşlar. Çok güzel renklenmiş. Çok da güzel form almış. Bu da aynı türden. Köklerini gömmemiz gerekiyor. Bakın bu sadece kök vermiş ama e, kızarmalar mevcut. Yani şurada bebek verecek. Bakın harika türler arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, videolarımı çekmemin amacı kendi yaptıklarımı, kendi becerilerimi sizinle paylaşmak. Belki size de yardımcı olur. Umarım videolarımdan sıkılmıyorsunuzdur. Ben bu kanalımda sadece bitki ve doğayı paylaşacağım. Onu buradan hemen söyleyeyim. Diğer kanalım geri dönüşüm olarak kalacak. Ama desteklerinizi bekliyorum. Lütfen öteki kanalımı da izlemenizi rica ediyorum. Bakın bu bayağı kök vermiş ama kökleri e, toprak aradıkları için kö- köklerinin çoğu yukarıya doğru kalkmış arkadaşlar. Bakın. Şimdi de yağmur olduğu için bunlar hemen form alacaklar ve toprağa adapte olacaklar. Ben bunları dün toplamıştım ama video esnasında söylemiş olabilirim, bilmiyorum. Yağmur başladı arkadaşlar. Çok şiddetli fırtına vardı. Gerçekten aşırı bir fırtına, bir rüzgar söz konusu. Bu şekilde. E, tabii ben bunları daha sonra tekrar e, çoğalan olanları, bakın bu kök vermiş mesela. Bunu buraya ekebilirim. Hiçbir sakıncası yok. Bakın ne kadar güzel formdalar. Şunu şuraya. Aslında şunu yan yatırsam fena olmayacak. Çünkü iki taraftan da üç dört tane yavru vermiş gerçekten. Ben bu türlerin çoğunu Cemo abladan almıştım arkadaşlar. Cemo Sukulent Bahçesi diye. E, ve iklimi soğuk olduğu için gerçekten türlerinde neredeyse hiç e, kayıp yaşamadım. Burada birçok türün oradan almıştım, oradan edinmiştim Cemo abladan. Ona bu video vesilesiyle de teşekkür etmiş oluyorum.
Videolarımda benden istediğiniz herhangi bir e, çiçek bakımı olur ya da geri dönüşüm kanalım için de geçerli bu. Bir ürünü yapmamı isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. E, seve seve de yaparım. Şunun bakın kökleri yok. Bunları ayrı yere e, ekmek istiyorum. Burada yer almasınlar çünkü bunlar hızlı gelişecek ilkbaharla beraber. Bunları bir ay sonra, bir buçuk ay sonra sizinle gelişimini paylaşıyor olacağım. Bakın mesela bu sadece kök vermiş ama bebek vermemiş. O yüzden buraya bebekli olanları ekmek istiyorum. Köklü ve bebekli olanları. Bakın bunu kopardık. Aslında e, bunu çıkarmasam daha iyi olacak ama dört beş tane yavru vermiş. Bu kubit arkadaşlar, bakın. Yaprağından anlaşılıyor yani. Ama bunu buraya koysam daha iyi olacak. Yaprağını koparmayacağım çünkü kopmak istemiyor. Bunu da şu köksüzlerle ekeceğim. Onları da farklı bir videoda sizinle paylaşırım. Köksüzler için ne tür işlemler uyguluyorum. Ben onları genelde toprağın üstüne sadece yatırıyorum. Ee, ve güzel bir şekilde gelişiyorlar. Evet. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ben Güney Mumoğlu, bu benim kendi kanalım. Asıl kanalım Güney e, Mumoğlu, bu Gülgüney adındaki kanalım. Ve benden çok canlı yayın isteniyor arkadaşlar. E, ben Güney Mumoğlu kanalımda e, fazla canlı yayın yapmak istemiyorum. Kanalı aşağıya çekiyor diye duymuştum. Birçok arkadaşım beni uyarıyor. E, Gülgüney kanalımda abonelerim e, istediğim sayıya ulaştığı zaman bakın çok güzel renklenmiş. Umarım yansıyordur. Bu kök, köksüz olanları ayrı ekmemin sebebi gelişimleri farklı olacaktır dolayısıyla. O yüzden bu şekilde bir tercih yaptım. Şöyle şunu da şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Evet, ne diyordum gene unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. İşte seslendirme o yüzden güzel. Ama çoğunuz bu şekilde yapmamı istediği için bu şekilde yapıyorum. Gene seslendirerek yapmamı isterseniz videolarımı e, seslendirmesini yaparım.
Çünkü etraftan çok ses geliyor, rahatsız olmanızı istemem. Aslında ben şunları çıkarsam daha iyi olacak. Bunların yavruları yok, yavrulu olanları ekmem daha doğru. Bakın çok güzel form almışlar arkadaşlar gerçekten. Renkleri muhteşem. Bunların gelişmiş hallerini sizinle paylaşıyor olacağım. Bakın bunun aslında çok küçük yaprakları var, çok küçük kökleri var. Ama köksüzlerle ekmek istemiyorum köklü olanları. Bunun debbiye olduğuna eminim. Bakın yapraklar kendilerini belli ediyor birçoğu. Ama birçoğunun e, gelişimi farklı oluyor yapraktan. Yapraktan da anlayabiliyoruz birçoğunu ama birçoğunu ne yazık ki anlayamayabiliyoruz. Şunu da şuraya koysam, bunun yaprağı ölmüş, anne yaprağı. Arkadaşlar videolarımla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorum kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Bir hatamız varsa telafi edelim. İstediğiniz herhangi bir video varsa onu çekelim. Bakın bazıları yaprakları bu şekilde görevini tamamlayan e, ölüyor. Gerçekten bunlar mucizevi bitkiler arkadaşlar. Ben ekimini bitireyim. Videonun devamını sizinle paylaşırım. Arkadaşlar ben bu şekilde ekim işlemini gerçekleştirdim hepsinin. E, video uzun uzun olmasın diye hepsini çekmedim. Bu şekilde çok minik e, yavruları buraya koydum. Bunların gelişmiş hallerini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, fikirlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bunların gelişmiş hallerini de sizinle paylaşacağım. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.